Kapitalizm, bugün modern dünyadaki baskın ekonomik sistem ve çoğumuz için neredeyse doğal bir düzen gibi algılanıyor. Peki bu sistem sürdürülebilir mi? Toplumları daha adil, çevreyi daha sürdürülebilir ve insanı merkezde tutan alternatif bir düzen mümkün mü? Kapitalizmin tarihi, sanayi devrimiyle birlikte büyük bir hız kazanarak bugünkü küresel ekonomik yapıyı şekillendirdi. Kapitalizmin temelinde özel mülkiyet, serbest piyasa, rekabet ve kar güdüsü var. Kapsayıcı gibi görünen bu sistemin günümüzde özellikle gelir adaletsizliği, çevresel tahribat, iş güvencesizliği ve toplumsal eşitsizlik gibi ciddi sorunlara yol açtığını görüyoruz. Kapitalizmin en çok eleştirilen yönlerinden biri, ekonomik eşitsizlikleri derinleştirmesi. Oxfam'ın iki bin yirmi üç raporuna göre, dünya nüfusunun en zengin yüzde biri, dünya servetinin yüzde kırk beşini elinde tutarken, en yoksul yüzde elli ise bu servetin yalnızca yüzde birini paylaşıyor. Kapitalizmin yapısal özellikleri nedeniyle zenginler daha da zenginleşirken, fakirlerin hayatta kalma mücadelesi giderek zorlaşıyor. Yani, sistemin güdülediği kar odaklı yapı toplumsal eşitsizlikleri daha da keskinleştiriyor. Peki, gelir eşitsizliğini en aza indirebilecek alternatif bir sistem var mı? Bu noktada birçok isim öne çıkıyor. Sosyalizm, komünal ekonomi, dayanışmacı ekonomi ve hatta dairesel ekonomi. Her biri ekonomik düzeni yeniden tasarlamaya yönelik öneriler sunuyor. Kapitalizm eleştirilerinin bir diğer önemli konusu, çevreye verdiği zarar. Kar maksimizasyonu odaklı bir sistemde, maliyet azaltma uğruna doğa sömürüsü olağan hale geliyor. Birleşmiş Milletler Çevre Programı'na göre, çevresel kirlilik ve karbon emisyonları iki bin otuza kadar ciddi seviyelere ulaşarak geri dönülemez zararlar yaratacak. Örneğin, kapitalist sistemin çevresel maliyetlerini daha aza indirmeye yönelik, daha çok döngüsel ekonomi gibi alternatifler üzerinde duruluyor. Döngüsel ekonomi, üretim süreçlerini yeniden yapılandırarak kaynak kullanımını en aza indirmeyi ve atıkları tekrar üretim süreçlerine sokmayı hedefliyor. Bu ve benzeri alternatifler çevresel krize duyarlı bir ekonomi vaat ederken, çevresel sürdürülebilirlik adına gerçek bir çözüm sunabilir mi? Bu elbette uygulama alanlarına göre değişebilir. Kapitalizmin bir diğer sorunlu yönü ise, bireycilik ve rekabeti ön planda tutarak toplumdaki dayanışma ağlarını zayıflatması. Bireylerin yalnızca bireysel başarıya odaklandığı ve sistemin sunduğu statü sembollerinin peşinden koştuğu bu modelde, toplumsal bağlar zayıflıyor. Alternatif sistemler bu eksikliğe çözüm olarak dayanışma ekonomilerini sunuyor. Dayanışmacı ekonomi, bireylerin kolektif refahı öncelediği ve kar maksimizasyonu yerine toplum yararına faaliyetlerin ön planda olduğu bir yapı öneriyor. Bu ekonomi modelinde kooperatifler, katılımcı işletmeler ve toplum destekli tarım gibi kolektif iş modelleri bulunuyor. Latin Amerika ve İspanya gibi bazı bölgelerde dayanışma ekonomisi başarılı bir şekilde uygulanıyor ve insanların dayanışma içerisinde birlikte gelişebileceği bir sistemin mümkün olduğunu gösteriyor. Bir diğer alternatif olarak devlet destekli ekonomiler üzerinde duruluyor. Bu sistemlerde devlet, Piyasanın dışında bireylerin sosyal ihtiyaçlarını karşılayan bir refah sistemi sunuyor. Örneğin İskandinav ülkeleri modelinde sağlık, eğitim, barınma gibi temel ihtiyaçlar devlet desteğiyle karşılanırken, piyasa ekonomisi de işleyişine devam ediyor. Bu tür karma modeller, sosyalizmin dayanışmacı yapısı ile kapitalizmin rekabetçi yönlerini harmanlayarak eşitsizlikleri en aza indirmeyi hedefliyor. Kapitalizmin alternatifi tek bir modelle değil, belki de bu saydığımız modellerin en iyi yanlarının bir araya getirildiği bir sistemle mümkün olabilir. Karma bir ekonomi, bireysel rekabeti ve toplumsal dayanışmayı bir arada barındırabilir. Bu sayede hem bireylerin yaratıcılığını ortaya koyması desteklenir, hem de toplumsal adalet sağlanır. Bu sistemleri tek başına ya da birlikte değerlendirsek de hepsinin ortak bir amacı var. Ekonomik adaleti, sürdürülebilirliği ve insan onurunu merkeze alan bir düzen kurmak. Siz ne düşünüyorsunuz? Kapitalizmin alternatifi mümkün mü? Ya da mümkünse nasıl bir sistem olmalı? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz.